Beni çağırtmışsınız Ali Bey.
Gel.
Buyurun Ali Bey.
Oturabilirsin. Sinem, seninle çok güzel bir plan yapmamız lazım.
Ne planı? Meraklandım şimdi.
Cuma günü bizim Mavi'yle evlilik yıl dönümümüz. Ona çok güzel bir kutlama hazırlamak istiyorum.
Ha. Tamam. Önce baş başa güzel bir yemek yersiniz. Sonra hediye de almanız lazım. Başka...
Yok öyle değil. Ben daha farklı bir şey olsun istiyorum. Çünkü bizim düğünümüz çok tatsız geçti.
Neden?
Boş ver. Önemli değil. Düğün fotoğrafımız bile yok. Bir fotoğrafçı ayarlarsın. Sonra ailecek güzel bir yemek yeriz. Yani mekan ona göre olsun. Dur ya. Şöyle mi yapsak acaba? Pembenin kafesinde yapsak daha samimi olmaz mı?
Tamamdır. Ben her şeyi hallederim. Romantik bir konsept hazırlatırım. Mekanı ona göre süsletirim. Fotoğrafçıyı da hallederim. Canlı müzik ister misiniz?
Olabilir.
Tamamdır. Ben her şeyi halledeceğim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kavurma koydum da sam yar paşam yar doldurdum basa basa hadi gel gel doldurdum basa basa hadi gel gel.
Ey Allah'ım ya, çok da mutlu bir şey demeyeyim diyorum ama... Ya sevinmenin de bir adabı vardır canım. Bak Safiye, kocan feci ölçüsüz harekatlar içinde bilesin. Bence karısı olman vasfıyla bu gidişatına bir dur demen lazım.
Lafa bak. Az önce ortalarda dönenip duran ben miydim canım?
Ama ben tadında bıraktım ha.
Cemal! Canım! Bak insanlar da yoruldu değil mi? Haydi bakalım herkes evlerine dağılsın. Haydi canım.
Yok Safo yok, yorulmak yok, gel buraya. Benim kızım boşanıyor, 40 gün 40 gece eğleneceğiz burada.
Safiye! Safiye Cemal! Bak hele bak, bak şuna. Kime diyorum ya? Ya sen de azıcık sus be, sus kafam patladı. Vallahi billahi gitti ha, canıma tak dedin gitti gitti.
Lan ne bozuyorsun lan eğlenceyi?
Lan! Ben mi bozayım ya eğlenceyi? Aa bak senin şimşek geliyor ya, bak.
Ha? Ne oluyor lan?
Lan ne işin var lan senin burada? Kız peşine mi takıldı yoksa? Rahatsız mı ediyorsun? Yemin ediyorum var ya beynini deler bunu ha.
Ay Cemal.
Hayır babacığım, biz müjde vermek için geldik. Karımla konuştuk, anlaştık. Boşanmıyoruz.
Anam eve mi döndün canım?
Evet Safocuğum, bir hoş geldin yok.
Lan ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Ne evi? Kimin evi lan? Allah Allah şuna bak kedi gibi boynundan tutuyorum atıyorum geri geliyor ya. Yok ya ben bunu öldüreceğim. Başka çaresi yok. Kurtuluşumuz yok.
Baba dur! Ben seviyorum kocamı. Boşanmayacağım İlyas'tan.
Ne? Seviyor mu? Kızım daha dün diyordun ya istemiyorum ben bu herif boşanacağım diye ya. Şimdi ne oldu da böyle diyorsun? Sen tehdit mi ediyor yoksa? Bak doğru söyle. Yemin ediyorum eğer tehdit ediyorsa bir şey diyorsa var ya vallahi öldürürüm seni ha.
Cemal tamam canım tamam bak insanların içinde konuşmayalım. Gelin içeri girelim sakin sakin konuşalım. Ya zaten el aleme film olduk lütfen. Bak bir göreç tavrı bu olmamalı Cemal.
Sağ olun babacığım.
Lan tamam yeter sus ya. Eğlence falan kalmadı aç şunu. Al şunu. Hadi.